Evet, merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde yine Code nokta org'dan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne yapıyorduk? Code nokta org'a girdiğimizde öğrenciler kısmını seçiyorduk. Buradan hızlandırılmış kursu seçip kaldığımız yere gidiyoruz arkadaşlar. Nerede kalmıştık? on üçüncü bölümü e, işliyorduk arkadaşlar. beşinci bölümü tamamlamıştık. altıncı bölümden devam ediyorduk. Evet, şimdi arkadaşlar burada ne istiyor bizden? Şöyle bir büyütelim. Sonra e, dışarısı buz gibi görünüyor. Su altı haberlerine, harabelerine giderken bir somon yakala diyor arkadaşlar. Yani bizim şurada somon balığımız var. Bu balığı yakalamamızı istiyor. Şurayı yakalayıp gideceğiz. Evet, güzergahımızı belirleyelim. Buradan algoritmamızı çıkaralım arkadaşlar. Ne yapacağız? bir, iki, üç adım ileri gideceğiz. Sonra sağa döneceğiz. Yine bir, iki, üç adım ileri gideceğiz. Sola döneceğiz. Yine bir, iki, üç adım ileri gideceğiz. Sağa döneceğiz. bir, iki, üç adım ilerleyeceğiz. Ulaşmış olacağız. Yani arkadaşlar aslında şöyle ve şöyle iki bölümden oluştuğunu görüyoruz. Evet, o zaman buradan hemen kodumuzu oluşturursak eğer e, ne yapacağız arkadaşlar? Hedefe ulaşıncaya kadar ya da hedefe kadar tekrar et bloğumuzu aldık. Bu işlemi üç kez tekrar et. Neydi arkadaşlar? üç kez tekrar edilecek olan ileri gitmesiydi. bir, iki, üç kez ileri gidecek. Sonra ne tarafa dönecek? Sağına dönecek. Yine üç kez ileri gidecek arkadaşlar. bir, iki, üç. Sonra soluna dönecek. Değil mi? Şuradan e, ileriyi alalım. Evet. Şuradan solu seçelim arkadaşlar. Bu şekilde buradaki somon balığına ulaşmış olacağız. Evet, bakalım kurduğumuz algoritma doğru mu? Çalıştırıyoruz. Evet, şimdilik istediğimiz gibi gidiyor. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, somon balığına bu şekilde ulaşmış olduk. Devam edelim. yedinci dersimize, yedinci bölümümüze geçelim. Videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Şurayı birazcık büyütelim. Evet. Şimdi bizim e, karakterimiz arkadaşlar işaretlediğimiz yerde e, ne yapacak arkadaşlar? Şurayı bir temizleyelim. E, su altı harabelerini buldun. Prizmanın hazine, prizman, priz, prizmarin hazinesi içeren sandığı bulmak için kum taşını ara demiş arkadaşlar. Yani biz aslında nereye ulaşmak istiyoruz? Biz şuradaki sandığa ulaşacağız arkadaşlar. Bu sandığa ulaşırken ki e, yolumuz nasıl olacak? İleri gideceğiz. Ne yapacağız? Sonra sağa döneceğiz. Yine sağa döneceğiz arkadaşlar.
Ve sandığa ulaşmış olacağız. Evet, yine hedefe kadar tekrar et dedik arkadaşlar. Hedefe kadar tekrar et. İleri gideceğiz sürekli. Giderken de arkadaşlar bakın burada bir tane blok var. Ne diyor? Eğer yol sağa giderse. Eğer giderken sağda bir yol varsa arkadaşlar ne yapacağız? Sağ tarafa doğru döneceğiz. Eğer ki sağ tarafta yol yoksa ne yapacağız? Düz gideceğiz arkadaşlar. Yani her bir adım attıktan sonra sağını kontrol edecek. Bu şekilde e, buraya geldiğinde arkadaşlar sağında yol olduğu için dönecek. Yine sağını kontrol edecek. Burada beton var. Bir adım daha gidecek. Bakın burada yol var. Yine dönecek. Bu şekilde kontrol ederek en son sandığa ulaşmış olacak. Çalıştıralım. Algoritmamızı bakıyoruz, doğru mu? Evet, şimdilik sorun yok. Evet, algoritmamız doğruymuş arkadaşlar. Sandığa ulaşmış olduk. Evet, burayı da geçtik. Şimdi sekizinci bölümdeyiz arkadaşlar. Evet, ne diyor? Bakalım talimatlarda. Önce buzdağları, şimdi de lavlar mı? Bu volkanik adayı geç ve mercan resifi içinde tropikal balığı bul diyor arkadaşlar. Yani şu balığı bulmamızı istiyor. Balık nerede? Önce balığın yerini tespit edelim. Balık burada arkadaşlar, bakın. Evet, güzergahımıza bakalım. Sürekli olarak ileri gideceğiz. Sonra arkadaşlar sağa döneceğiz. Yine ileri gideceğiz. Yine sağa döneceğiz. Yine ileri gideceğiz. Yine sağa döneceğiz arkadaşlar ve balığa ulaşmış olacağız. O zaman hedefe ulaşıncaya kadar tekrar edeceğiz. Sürekli ileri gideceğiz. İleri giderken de sürekli olarak arkadaşlar sağımızı kontrol edeceğiz. Eğer ki sağda yol varsa arkadaşlar ne tarafa doğru döneceğiz? Sağ tarafa döneceğiz. Evet, algoritmamız oldukça basit zaten arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi kodlarda arkadaşlar oldukça az yer tuttu. Evet, bakalım doğru mu yapmışız. Çalıştırıyoruz. Evet. Sağımıza döndük. İlerliyoruz. Yine sağımıza döndük. İlerliyoruz arkadaşlar. Evet, gayet güzel. Somon balığının olduğu yere ulaşmış. Evet, devam edelim. dokuzuncu bölüme bakalım. Şöyle biraz yine büyütelim. Şimdi resife geldin diyor. Şimdi de denizin kalbini ara. Hazine sandığına ulaşmak için mavi ve kırmızı mercanları kullan demiş arkadaşlar. Şimdi mavi ve şurası arkadaşlar mavi mercanlar oluyor. Şurası ise kırmızı mercanlar oluyor. Şimdi biz nereye gideceğiz arkadaşlar? Şurada çarpı koyduğum sandığa gideceğiz. Giderken arkadaşlar güzergahımız şu şekilde olacak. Buradan buraya ulaşacağız. Buradan sağımıza döneceğiz. Buradaki mavi me mercana geleceğiz. Yine sağımıza döneceğiz. Kırmızı mercanı gördüğümüzde ise solumuza döneceğiz arkadaşlar. Yine mavi mercan gördük. Sağımıza döndük. Kırmızıyı gördük. Sola döndük. Maviyi gördük. Sağa döndük. Yine maviyi gördük. Sağa döndük. Düz gittik. Yine maviyi gördük. Sağa döndük. Yani mavilerde arkadaşlar, yani algoritmamızın mantığı şu. Maviyi gördüğümüz yerde sağ taraf, sağ taraf, kırmızıyı gördüğümüz yerde ise arkadaşlar sol tarafa dönüş yapacağız. Mantık bu. Evet, bakalım kurduğumuz mantığı bir de kodlara dönüştürelim. Hedefe kadar tekrar et. İlerle. Eğer ki altındaki blok mavi mercan ise arkadaşlar bakın kodumuz. Mavilerde ne tarafa dönüyorduk? Sağımıza dönüyorduk arkadaşlar. Şuradan sağımızı seçelim. Yine e, hemen bunun altına arkadaşlar başka bir blok koyuyoruz. Eğer blok. E, eğer altındaki blok kırmızı ise kırmızıda ne tarafa doğru dönüyorduk? Solumuza dönüyorduk arkadaşlar. Evet, oldukça basit bir algoritması var. Bakalım e, kurduğumuz algoritma çalışacak mı arkadaşlar? Çalıştırıyoruz. Evet, adamımız düz gitti. Mavi mercanı gördü, sağına döndü. Gidiyor. Evet, yine maviden sağa döndük. Şimdi kırmızıyı gördük, solumuza döndük. Evet, maviyi gördük. Sağımız, kırmızı da sol, tekrar mavi de sağ. Evet arkadaşlar, bu şekilde sandığa kadar ulaşmış olduk. Evet, algoritmamız çalıştı arkadaşlar. Herhangi bir problem yaşamadık. Devam edelim. Evet, onuncu bölümümüze geldik. Şurayı büyütelim. Evet, bir kalamar bu e, okyanus anıtı içerisinde bir yerlerde saklanıyormuş. Onu bulabilir misiniz diyor arkadaşlar bize. Evet, yani bizim hedefimiz burası arkadaşlar. Buraya ulaşmak istiyoruz. Evet, burada ne yapacağız arkadaşlar? Burada hemen şuradan ipucuna bir bakalım. İpucu ister misiniz? Evet diyor. E, deniz ışıklarını görüyor musunuz? Arkadaşlar şuralar deniz ışıkları oluyor. Bakın şuralar deniz ışıkları oluyor. Evet, bunlar bize arkadaşlar yol gösterecek. Evet, okyanus anıtını geçmek için bunları bir koşulla birlikte nasıl kullanabilirsin diyor. Ee, şimdi güzergahımıza baktığımızda buradan düz gidiyoruz. Buradaki deniz ışığını gördük arkadaşlar, sağımıza döndük. Yine devam ediyoruz. Yine bir deniz ışığı sağımıza döndük. Yine deniz ışığı sağımıza döndük. Mavi mercanda bu kez herhangi bir işlem yapmayacağız arkadaşlar. Yine deniz ışığını gördük, sağımıza döndük. Tekrar sağımıza döndük ve ulaştık. Yani burada sadece bizi ilgilendiren buradaki deniz ışıkları. Deniz ışıklarını gördüğümüz her yerde ne yapmamız gerekiyor? Sağımıza dönmemiz gerekiyor. Mantık bu. Hemen başlayalım. Ee, hedefe kadar tekrar et.
Ne yapacağız? İleri gideceğiz. Hemen buradan bir şart koyacağız arkadaşlar. Şart bloğu. Eğer altındaki blok deniz ışığı ise ne yapması gerekiyordu arkadaşlar? Deniz ışığını gördüğü zaman sağına dönmesi gerekiyordu. Evet, bu kadar basit arkadaşlar bizim algoritmamız. Evet, bakalım doğru bir algoritma kurabilmiş miyiz? Çalıştıralım. Evet, şimdi sağımıza döneceğiz. Gayet güzel. Evet, yine bir deniz ışığını gördük. Sağımıza döndük. Evet, yine gördük. Sağımıza döndük. Evet, şu ana kadar herhangi bir problem yaşamadık ve artık arkadaşlar son olarak ne yaptık? Artık kalamara ulaşmış olduk. Evet, oldukça basitti. Evet, on birinci bölüme geldik. Ne diyor arkadaşlar burada? Siyah beton etrafına prizmarin duvarını örmemizi istiyor. Bu su yolunu e, harekete geçirecek ve görevi tamamlayacakmış arkadaşlar. Yani bizim aslında şuralara duvar örmemizi istiyor arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Su yolu tamamlanıncaya kadar tekrar edeceğiz. Yani bu olayı bitirinceye kadar devam edeceğiz. Ne yapalım? Ee, bir adım ileri gidelim arkadaşlar. Bir adım ileri gittikten sonra e, prizma yerleştirelim ya da şunu da yapabiliriz. Hemen e, şuradan bir deniz ışığını seçelim. Eğer altındaki blok deniz ışığı ise ne yapsın arkadaşlar? Bakın her deniz ışığında sağa dönersek yine başladığımız yere geliriz ve bu e, ilerleme sırasında da her bir adımda da prizma yerleştirirsek duvarı, e, prizmarini yerleştirirsek duvarı örmüş olacağız arkadaşlar. Evet, ileri gittik. Sonrasında şuradan arkadaşlar eğer deniz ışığını görürsek sağımıza dönelim. Sonra arkadaşlar prizmamızı yerleştirip devam edelim. Prizmarini yerleştirip devam edelim arkadaşlar. Çalıştırıyorum. Evet, gayet güzel. Evet, kodumuz bizim istediğimiz gibi çalışıyor arkadaşlar. Herhangi bir problem yok şu ana kadar. Evet, gayet güzel. Bakalım sonunda da problem yaşamadan bitirebileceğiz mi? Gayet güzel arkadaşlar. Herhangi bir problem yaşamadık ve burada artık duvarı örmüş olduk arkadaşlar. Su yolu, su yolculuğunu bu şekilde tamamladık. Yani on üçüncü bölümümüzü bitirdik. Şimdi geldik arkadaşlar on dördüncü bölüme. Evet, yine karşımıza arkadaşlar Angry Bird çıktı. Ne diyor? Kızgın kuş, yani bu Angry Bird'ü domuza ulaştırmamızı istiyor arkadaşlar. Tamam dedik. Şimdi şurayı bir büyütelim.
Evet. Oldukça basit aslında. Sürekli ileri gidecek. Sonrasında arkadaşlar soluna dönecek. Yine ileri gidecek. Yine soluna dönüp ulaşacak. Ee, ne yapması gerekiyor arkadaşlar? İleride yol olduğu sürece ileri gidecek. İleride yol bittiği anda sağına dönecek. Çünkü sürekli sağına dönüyor arkadaşlar. O zaman şunu alalım. Kaç kez gidecek arkadaşlar? Bir burada, bir yukarı doğru, bir de yine soluna dönüp ilerleyecek. üç kez bu işlemi tekrar edecek. O zaman buraya üç yazalım. Ee, her bir bölümde, yani her bir ilerlemede ileride yol olduğu sürece ileri gitsin. Yol bittiği anda sağına dönsün arkadaşlar. Bu işlemi de üç kez eğer tekrar ederse domuza ulaşmış olacak. Kurduğumuz algoritma bu şekilde. Ee, bakalım yaptığımız algoritma çalışacak mı? Çalıştıra basıyoruz. Evet, sürekli olarak ileriyi kontrol ederek e, gidiyor arkadaşlar. E, yalnız biz solumuza dönecektik. Yanlış işlem yaptık arkadaşlar. Buradan sıfırlayalım. Sağ değil solu seçecektik. Tekrar çalıştıralım. Evet. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, bu şekilde ne yaptık? Bizim kuşumuzu domuza ulaştırmış olduk. Devam edelim. Videoyu geçiyorum. Siz izleyin arkadaşlar. Evet, aşağıdaki kodu inceleyin demiş. Çalıştıra bastığınızda ne olacak demiş arkadaşlar. Bakalım. Ee, kadar tekrarla. Ne kadar? Domuza ulaşıncaya kadar aslında burada söylemek istediği. İleride yol varsa ilerle, yoksa sola dön. Yani aslında bizim bir önceki bölümde yaptığımızın aynısı arkadaşlar. İleri gidecek. Yol bittiği anda soluna dönecek. İleri gidecek. Yol bittiği anda soluna dönecek. İleri gidecek. Bu şekilde yeşil domuza ulaşmış olacak arkadaşlar. O zaman B şıkkı doğru cevaptır diyoruz. Bakalım, çalıştırıyoruz. Zaten biz bir önceki bölümde bunun aynısını yapmıştık arkadaşlar. Evet, burada da bize soru olarak karşımıza gelmiş. Evet, devam diyelim. Şimdi şurayı büyütelim. Yine bizden ne istiyor? Kuşu yeşil domuza götürmemizi istiyor arkadaşlar. Evet, ne yapacak? İleri gidecek, sağına dönecek, ileri gidecek, soluna dönecek, ileri gidecek, sağına dönecek, ileri, soluna dön, ileri. Bu şekilde arkadaşlar sürekli bir tekrar var fark ettiysek. Sürekli ee, bu şekilde tekrar komutunu kullanarak ne yaparız? Burayı yapabiliriz. Ee, yeşil domuza ulaşıncaya kadar bir adım ileri, sağına dön, bir adım ileri, soluna dön. Evet. Oldukça basit bir algoritması var. Çalıştıralım.
Evet, ileri gitti, sağına döndü, ileri gitti, soluna döndü ve bunu sürekli olarak tekrarlayacak. Nereye kadar? Yeşil domuza ulaşıncaya kadar tekrarlayacak. Evet. Gördüğümüz gibi arkadaşlar oldukça basitti. Devam edelim. Evet, beşinci bölüm aslında bir öncekinin aynısı arkadaşlar. Bir adım ileri gidecek, soluna dönecek. Bir adım ileri gidecek, sağına dönecek. Bu şekilde devam edecek. Evet, yine buradan arkadaşlar ayçiçeğine ulaşıncaya kadar devam et diyor. Evet, burada arkadaşlar ileride yol olduğu sürece bunları da kullanabiliriz. Yani şunlarla da yapabiliriz arkadaşlar. İleride yol varsa ileri git. Eğer ileride yol yoksa arkadaşlar soluna baksın önce. Sola doğru yol varsa soluna dönsün. Eğer yine diyelim ki solunda da yol yoksa o zaman sağına baksın. Sağında yol varsa sağına dönsün. Bu şekilde de arkadaşlar yapabiliriz. Çalıştıralım. Evet, ileride yol var. Baktı. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sürekli olarak sağını, ilerisini, solunu, sağını kontrol ederek ne yapıyor? İlerliyor. Bu şekilde de ne yapabiliriz arkadaşlar? Bakın ayçiçeğine e, zombiyi ulaştırabiliriz. Ama ikinci bir yol, bir önceki bölümde yaptığımız gibi bir ileri gitsin, bir sola dönsün, bir ileri gitsin, bir sağa dönsün. Bunu arkadaşlar sürekli tekrar ettirirsek de ulaşır. Tekrar dene diyelim. Şöyle yapalım. Burayı çıkarıyorum arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Ee, bir adım ileri gitsin. İleri gittikten sonra soluna dönsün. Sonra yine ileri gitsin. Sonra yine sağına dönsün arkadaşlar. Bu şekilde tekrar etsin. Yine aynı şekilde e, zombi ayçiçeğine ulaşacaktır arkadaşlar. Bakın çalıştıralım. Evet, bakın. İki farklı yolda da ne yaptık arkadaşlar? Zombi ayçiçeğine ulaştırmış olduk. Herhangi bir problem yaşamadık. Artık seçim size kalmış. Evet, devam edelim. Burada ne yapacağız? Burada da eğer ileride yol varsa ilerlesin. Eğer ileride yol yoksa arkadaşlar soluna dönsün. Bu şekilde devam ederse çok rahat bir şekilde e, ne yapacaktır? Ayçiçeğine ulaşacaktır. Zaten bizden bir tane ileri kullanmamızı istiyor. O zaman yine zombi ayçiçeğine ulaşıncaya kadar tekrar etsin. Ne yapsın? İleri gitsin. Eğer ki arkadaşlar e, şöyle yapalım. E, ileride yol olduğu sürece ileri gitsin. Yol bittiği anda soluna dönsün arkadaşlar. Çalıştıralım. Evet, gayet güzel.
Evet, gayet güzel arkadaşlar. Başka bakalım, bunu farklı bir algoritmayla da yapabiliriz. Nasıl arkadaşlar? Şunu çıkaralım. Şunu koyalım. Eğer solunda yol varsa arkadaşlar soluna dönsün. Eğer solunda yol yoksa ileri gitsin arkadaşlar. Bakın. Yani şunun aslında e, bir nevi tersini, tersini e, yapmış olduk. Bakalım çalışacak mı? Evet, sürekli solunu kontrol edecek. Bakın solunda yol var. Evet, gayet güzel arkadaşlar. Yine ayçiçeğine ulaştırmış olduk. Yine iki farklı yolla ne yaptık arkadaşlar? Bu bölümde çözmüş olduk. Evet, devam edelim. Yine oldukça basit, değil mi? İleride yol varsa ileri gitsin. Yolun bittiği yerde ne tarafa? Sağına dönsün. Yine ileri gidecek. Yolun bittiği yerde sağına dönecek. Bu şekilde arkadaşlar ulaşmış olacak. Hemen buradan alalım. Ne yapacak? Ee, ayçiçeğine ulaşıncaya kadar tekrar et. Eğer ileride yol varsa ileri gitsin. Yol yoksa arkadaşlar sağına dönsün. Oldukça basitti. Çalıştıralım. Evet. Oldukça basit arkadaşlar. Bir de ikinci yoldan yapalım. Diğer bölümde olduğu gibi. Şuradan tekrar oyna diyelim. Bunu çıkarıyorum. Eğer ki sağında yol varsa arkadaşlar öncelikle sağındaki yolu kontrol etsin. Eğer sağa doğru yol varsa sağa dönsün. Sağında yol yok ise arkadaşlar ileri gitsin. Yine e, bunun tersi arkadaşlar çıkarıyorum. Sıfırladım, çalıştırıyorum. Sürekli olarak her adımda sağını kontrol edecek. Yol olduğunda dönüş yapacak. Evet, bakın yine aynı şekilde ne yaptı? E, algoritmamız çalıştı arkadaşlar. Zombiyi ayçiçeğine ulaştırmış olduk. Evet, şurayı büyütelim. Yine ne yapacak? Şuradan bakıyoruz. İleride yol olduğu sürece ilerleyecek. Yolun bittiği yerde soluna dönecek. Yine ilerledi. Yine soluna döndü. Yine ilerledi. Yine soluna. Yine ilerledi. Yine soluna. Bu şekilde ayçiçeğine ulaşmış oldu. Oldukça basit arkadaşlar. Bize yolun uzunluğu fark etmiyor. Ee, ne yapacak? Sürekli olarak e, ayçiçeğine ulaşıncaya kadar tekrar et. Ne yapsın? İleride yol varsa ileri gitsin. Yol yoksa arkadaşlar yolun bittiği yerde sağına dönsün. Pardon, soluna dönecekti. Soluna dönsün. Oldukça basit arkadaşlar. Bakın. Yine aynı kod. Değişen pek bir şey olmadı. Yani harita e, ya da şekil diyelim, yol değişse bile arkadaşlar bakın e, algoritma aynı algoritma, aynı mantık. Herhangi bir e, sıkıntı yaşamadan arkadaşlar ne yapıyoruz? Kodlarımızı çalıştırabiliyoruz. Evet, gördüğümüz gibi e, bizim istediğimiz şekilde ne yapıyor? Zombi hareket ediyor. Yine bunu ikinci yöntemle de yapabiliriz arkadaşlar.
Tekrar oyna diyelim. Şunu çıkarıyorum bakın. Burada eğer ki sola doğru yol varsa öncelikle solunu kontrol etsin. Solda yol varsa soluna dönsün. Solunda yol yoksa ileri gitsin. Yine aynı diğer kodun tersini yaptık. Çalıştıralım. Bakın solunu kontrol ederek gidiyor. Yolunu gördüğü anda, yani solunda yol gördüğü anda soluna dönüyor. Bakın yolu gördü, döndü. Aynı şekilde yine algoritmamız çalıştı. Herhangi bir problem yaşamadık arkadaşlar. Evet, bu bölümü de bu şekilde tamamlamış olduk. Evet, dokuzuncu bölüme geldim arkadaşlar. Meydan okuma bulmacası varmış. Yine bizden arkadaşlar e, ne yapmamızı istiyor? Şuradan şöyle ilerleyeceğiz. Buradan ilerleyeceğiz arkadaşlar. E, ne yapacağız? Şuradan şöyle bir tur atıp şöyle ilerleyip ayçiçeğine ulaşacağız arkadaşlar. Bizim yapacağımız algoritma bu şekilde çalışacak. Bakalım nasıl yapacağız bu algoritmayı. Şimdi öncelikle arkadaşlar ee, şuradan dönelim. İki kez sağımıza dönersek arkadaşlar geriye dönmüş oluruz. Geriye döndükten sonra bir adım ilerleyelim. Bir adım ilerledim. Sonrasında arkadaşlar ee, ne yapacağım? Şuradan tekrar edeceğim. Neyi tekrar edeceğim arkadaşlar? Ee, buradaki çiçeğe ulaşıncaya kadar. Her seferinde e, ne yapsın arkadaşlar? E, solunda, pardon, sağında yol var mı? Onu kontrol etsin. Şuradan. Şimdi şuraya kadar geldik. Sağında yol varsa sağına dönsün. Ya da şöyle diyebiliriz arkadaşlar. Eğer ki e, solunda yol varsa soluna dön. Şuradan arkadaşlar soluna dönsün. Solunda yol yoksa sağına baksın. Şuradan sağına baksın. Sağında yol var mı? Sağında yol varsa sağına dönsün. Sonrasında tekrar ilerlesin arkadaşlar. Evet, bu şekilde dediğimiz algoritmayı e, yapacak. Bakalım doğru mu arkadaşlar? Çalıştırıyoruz. Evet. Evet, gayet güzel arkadaşlar. Dediğimiz şekilde şu anda zombimiz ilerliyor.
Evet. Şimdi biz burada eğer ki arkadaşlar e, hani ilk sağdan devam etseydi, sağdan devam edince arkadaşlar şuradan e, ne yapacaktı? Şöyle arkadaşlar şöyle göstereyim. Şuradan gelecek. Şu yoldan e, yukarıdaki çiçeğe dönecekti. O yüzden biz öncelikle solunu kontrol ettirerek ilerlettik ve çiçeğe ulaşmış olduk. Evet, ne yapacak? Yine arkadaşlar oldukça basit bu bölüm. Şuradan arkadaşlar kodu tekrar edecek. Ne yapacak? İleri gidecek. Ee, ne, nasıl ileri gidecekti arkadaşlar? İleride yol olduğu sürece ilerleyecek. Yolun bittiği yerde sağına dönecek. Çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi ileride yol varsa ne yapıyor arkadaşlar? İleri gidiyor. Yolun bittiği yerde sağına dönüyor. Yine devam ediyor arkadaşlar. Bu şekilde de ne yaptık? Ulaşmış olduk. Evet. Burayı da bitirip arkadaşlar ne yapalım? Dersimizi sonlandıralım. Şimdi diyor ki aşağıdaki kodu dikkatlice inceleyelim. Çalıştıra basınca ne olacak? Sürekli tekrar et. İleride yol varsa ne yapsın? İleri gitsin. Yolun bittiği yerde sağına dönsün. Acaba ne yapar arkadaşlar? İleride yol var. Gidiyor, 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 gidiyor. Gitti. Sonra arkadaşlar yol bitti. Sağına dönecek. Sağına döndü. Yol yok. Yine sağına dönecek. Yani geldiği yere geri dönecek. Yine ileride yol var. Buraya kadar geldi arkadaşlar. Yine bakacak. İleride yol bitti. Sağına dönecek. Aşağı bakacak. Yol yok. Tekrar sağına dönecek. Yani arkadaşlar sürekli gidip gelecek. Yani bir türlü ulaşamayacak arkadaşlar. Evet. Yani A şıkkı aslında doğru olacak. Bakalım, çalıştırıyoruz. Evet. Dediğimiz gibi arkadaşlar sonsuza kadar gidip gelmiş olacak. Evet. Buradan da arkadaşlar bu bölümümüzü bitirdik. Bu bölümle birlikte dersi de burada bitirelim arkadaşlar. Bu derslik bu kadar.